Hocam merhaba.
Merhabalar Murat Bey.
Nasılsınız hocam?
Sağ olun, var olun. Sizleri sormalı.
Çok teşekkür ederim hocam. Ben de çok iyiyim. Hocam biz bugün sekizlere başlıyoruz artık.
Evet.
Peki hocam ne yapacağız?
Video serimizin adı neydi?
Konu konu sorular.
Konu konu sorular. Ee, işte tam olarak bunu yapacağız. Önce kısa bir konu anlatımı yapacağız ve anlattığımız konuya uygun bir soruyu çözeceğiz. Videolarımız böyle ilerleyecek bu seride.
O zaman başlayalım hocam.
Evet, hemen başlayalım. Şimdi e, kaza ve kader konusunun ana temalarından bir tanesi sevgili çocuklar, her şeyin Allah tarafından bir ölçü, düzen ve uyum içerisinde yaratılmış olması. Kur'an-ı Kerim'de bu çok sık bir şekilde vurgulanır. İşte güneş, ay, yıldızlar, dünyanın kendisi, bizim biyolojik yapımız, varlığımız, e, fiziksel varlığımız, bütün bunların bir ölçü, düzen ve uyum içerisinde yaratıldığı, Allah her şeyi bir ölçüye göre yarattığını ifade eder Kur'an-ı Kerim'de ve bu ölçüye uymamızı ve bu ölçüyü asla bozmamamız gerektiğini ifade eder. Hatta bir ayette ayet şöyle biter: sakın ölçüyü bozmayın der. Siz de takdir edersiniz ki çocuklar, ölçü bozulduğunda ne olur? İşte bugünlerde afetlerle, dünya tarihinde çok az görülmüş afetlerle ölçü bozulduğunda ne olur sorusunun cevabını yaşayarak öğreniyoruz. Şimdi Allah'ın evrendeki ölçü ve düzenini gösteren bir soruyla başlıyoruz. Sorumuzda bir görsel var ve bir metin var çocuklar. Görselin altındaki metin şöyle, siz de ekranda görüyorsunuz. Güneş, dünyanın güneş etrafındaki hızı merminin yaklaşık altmış katıdır. Bu da saatte yüz sekiz bin kilometre hız demek. Böylesine büyük bir süratle yol alabilen bir araç yapılabilseydi dünyanın çevresini yirmi iki dakikada dolaşacaktı. Müthiş bir hız. Güneş sistemi ise daha da ilginçtir. Bu sistemin sürati mantık sınırlarını zorlayacak kadar yüksektir. Evrende sistemler büyüdükçe sürat artar. Güneş sisteminin galaksi merkezi etrafındaki dönüş sürati saatte tam yedi yüz bin, yedi yüz yirmi bin kilometredir. Sorumuz şu: bu metinde aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Şıklara bakalım şimdi. A. Evrendeki düzenin devamında insanın rolünün olduğu. Bununla ilgili herhangi bir bilgi verilmemiş çocuklar metinde. B. Evrende zaman zaman tesadüflere rastlanabildiği. Böyle bir bilgiye hiç değinilmemiş. C. Evrende kutsal, kusursuz bir düzen var edildiği. Bunu bekletebiliriz. D. Evrendeki düzenin kendiliğinden devam ettiği. Bununla da ilgili, ilgili bir bilgi verilmemiş. Dolayısıyla doğru cevap Ceyhan. Evet sevgili çocuklar. Şimdi tabii e, ünitemizin adı ne? Kaza ve kader. Kaza ve kader kavramlarını e, bir şekilde tanımlamamız gerekiyor ve bağlantılı kavramları.
Şimdi üç tane kavramın tanımını yapacağım size. Birincisi kaza, ikincisi, birincisi kader, ikincisi kaza, üçüncüsü de irade. İrade kavramının altında da iki farklı kavram var. Cüz'i irade ve külli irade. Bunların da tanımını yapacağım. Yani üç ana kavram ve iki yan kavramın tanımını yapacağım sizlere. Kader nedir? Kader, Allah'ın belli bir ölçü, düzen, uyum içerisinde olacakları planlaması, programlamasıdır. Burada bir parantez açmam gerekiyor. Aklımıza ister istemez şöyle bir soru gelebilir. Allah her şeyi planladı, programladıysa biz neden sorumlu tutuluyoruz? Aslında bu Allah'ın varlığını konumlandırdığımızda, Allah'ın zaman ve mekan üstü bir varlık olduğunu bildiğimizde anlamsız kalacak bir soru oluyor. Allah'ın bilmesi bizim yaptıklarımızı yaptığı anlamına gelmez. Şahit olduğumuz bir olayı görüyor ve biliyor oluşumuz o olayın faili olduğumuz anlamına gelmez, değil mi çocuklar? Aynen bu örnekte olduğu gibi Allah'ın bizim kaderimizde olup bitecekleri bilmesi onun bizim kaderimizde yaptıklarımızın faili olduğu anlamına gelmez. Peki kaza ne? Kaza ise Allah'ın ilahi ezeli planda takdir ettiği şeylerin yeri ve zamanı geldiğinde gerçekleşmesidir. Yani kısaca kader programlamaysa kaza bu programlamanın gerçekleşmesidir. Bir başka kavramımız daha vardı. O da neydi? İrade. İrade, insanın çok basit bir şekilde tanımlayacak olursak insanın iki seçenekten birini, tabii en az iki seçenekten birini tercih etme yetisidir. Bu bize doğuştan verilmiştir. E, hariçten gelen zorlamalarla ortaya koyduğumuz, baskıyla, şuyla buyla ortaya koyduğumuz tercihlerimizden sorumlu tutulmuyoruz. Hem hukuken hem de dinen sorumlu tutuyoruz. Tutulmuyoruz. İradenin altında da iki kavramla karşılaşıyoruz. Bu nedir? Cüz'i irade ve külli irade. Külli irade ile başlayalım. Bu Allah'ın iradesidir. Allah'ın bizim hayatımıza etki edecek ortaya koyduğu bir irade vardır. Nedir onlar? İşte bizim evrensel yasalar dediğimiz yasalardır. Bunlara biz asla müdahale edemeyiz. İşte kaşımızın şekli, gözümüzün rengi, anne babamızın seçimi, mensup olacağımız ırkın seçimi, genetik yapımız, bunlar bizim irademiz dışında gerçekleşen işte yer çekimi kanunu, fiziksel yasalar ve diğer fiziksel yasalar. Bunlar külli iradenin konusudur. Yani Allah'ın iradesinin konusudur. Cüz'i iradenin konusu da bizim irademizdir cüz'i irade, insanın iradesidir. O da bizim en az iki seçenekten birini tercih etme yetimizdir çocuklar. Cüz, parça, kül, bütün demek. Bu şekilde düşünürsek kavramları da zihnimizde oturturuz. Bu tanımlamaları böyle yaptıktan sonra çocuklar, şimdi tam da bu konuyla ilgili, irade ile ilgili bir soruyu çözelim. Önce bir metin verilmiş. Çalıştığım halde sonuç istediğim gibi olmuyor. O zaman benim iradem sınırlanmış olmuyor mu?
Veya çalışmamın karşılığını alamamış olmuyor muyum? Gibi bazı sorular akla gelebilir. Bu türden sorular kader inancına ters düşmediği gibi aksine bu inancı destekler niteliktedir. Şöyle ki, eğer çalışıldığı halde istenilen sonuca ulaşılamıyorsa, burada aslında Allah tarafından bir engelleme değil, daha çok yapılan çalışmada istenilen şeyin gerçekleşmesi için gerekli ilahi kuralların tam olarak hayata geçirilmemesi söz konusudur. Zaten Kur'an'da herkese çalıştığının karşılığı vardır ayeti de apaçık ortadadır. Şimdi soruya yavaş yavaş geçiyoruz. Bu parçadan hareketle hangi yargılara ulaşılabilir sorumuz? Bu parçadan hareketle insan sınırsız bir özgürlüğe ve iradeye sahiptir. Böyle bir bilgi var mı çocuklar soru, e, soru metninde? Soru metninde böyle bir bilgi şu an, şu anda bir gördüğümüz kadarıyla yok. İki. Başarısızlıkların temelinde Allah'ın koymuş olduğu ilahi yasalara tam olarak uyulmaması bulunmaktadır. Aslında paragrafın ana teması da bu cümlede özetlenmiş. Yani iki var. Başarılı olanlar kaybetmekten korkmayan insanlardır. Daha çok böyle bir Reels videosu cümlesi olmuş ama metinde yok. Gerçek olsa, doğru da olsa e, metinde olan bir yargı değil. Dolayısıyla cevabımız ne çocuklar? Yalnız iki, yani Bursa. Evet çocuklar, konu konu sorular videomuzun ilkini bitirmiş olduk bu şekilde. Kaza kader ünitesinin iki ana başlığını, iki ana konusunu ele almış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hocam görüşürüz.
Görüşürüz.